İşitme Engelliler Haber Bülteni ile karşınızdayız. Başkentte bugün gözler yaş toplantısında. Yüksek Askeri Şura toplantısı Başbakan Binali Yıldırım başkanlığında yapılıyor. Şura üyeleri ilk kez Çankaya Köşkü'nde bir araya geldi. Yüksek Askeri Şura üyeleri bu kritik toplantı öncesinde Anıtkabir'deydi. Başbakan Yıldırım, Büyük Önder Atatürk'ün mozolesine çelenk koyup saygı duruşunda bulundu. Şura adına Anıtkabir özel defterini imzaladı. Başbakan Binali Yıldırım mesajında Türkiye'nin 15 Temmuz gecesi ikinci bir kurtuluş mücadelesinden zaferle çıktığını belirtti.
Türkiye, 15 Temmuz gecesi ikinci bir kurtuluş mücadelesinden zaferle çıkmıştır. Milletimiz iradesini hiçbir vesayet odağına teslim etmeyeceğini göstermiş, ülkesine ve demokrasisine kahramanca sahip çıkmıştır. Milyonlarca insanımız gözünü kırpmadan şehadete koşarken bu yüce millet milli mücadeledeki istiklal ruhunu koruduğunu bütün dünyaya bir kez daha ilan etmiştir. Devletimize, milletimize ve ülkemizin bölünmez bütünlüğüne kasteden bütün terör örgütlerini bertaraf edeceğimiz muhakkaktır. 2016 Yüksek Askeri Şura çalışmalarının ülkemize, milletimize ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, darbe girişimi gecesi bombalanan ve 50 şehidin verildiği Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'nı ziyaret etti. Bakan Çavuşoğlu, Fethullahçı terör örgütünün nedenle tehlikeli bir örgüt olduğunu tüm ülkelere anlattıklarını, anlatmaya devam edeceklerini söyledi.
Biz yıllarca özellikle 17-25 Aralık darbe girişiminden sonra gerek Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi, uluslararası örgüt, diğer uluslararası örgütler ve ülkelere, bu terör örgütünün yapılandığı ülkelere isimler vererek, listeler vererek anlatıyorduk. Özellikle Avrupalı dostlarımız hiçbir zaman bu varlığı kabul etmek istemediler.
Hep işte ifade özgürlüğü, hep işte basın, gazeteci kimliğini al, istediğin suçu işle. Böyle bir şey kabul edebilir mi? Şimdi darbe girişiminin içindeler. Şimdi bunu gazetecilikle anlatmak gaflet demektir. Yani maalesef böyle bir tehdidin varlığını kabullenmek istemediler, kabul etmek istemediler. Şimdi onların da yüzüne vuruyoruz. Biz yıllardır size anlatıyoruz. Hepsine bunların gerçek yüzünü anlatıyoruz. Adım atacağını söyleyen birçok da devlet var. Şu ana kadar adım atanları daha önce size bildirmiştik. Ama bu anlamda <clears throat> bilgilendirmeye ve o ülkelerden de bu taleplerde bulunmaya devam edeceğiz.
Sağlık Bakanı Recep Akdağ, kapatılan ve Sağlık Bakanlığı'na devredilen kuruluşlarla ilgili bilgi verdi. Bakan Akdağ, bu hastanelere vatandaşlarımız gitsin, devletin kontrolünde hizmet başladı dedi.
6 sağlık kuruluşu Sağlık Bakanlığı'na devredildi. Bir kısmı kiralık küçük poliklinikler. Hizmet vermesinde pek de fayda görmediğimiz yerler. 13'ünü hizmete soktuk. Toplamda 4000'in üstünde hasta yatağı ile beraber. Bunlar milletin hastanesidir. Türk milletine hizmet etmesi lazım. Bu hastanelere vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla gitsinler. Çok yüksek bir hizmet anlayışı ve kalitesi görecekler. İsimleri değişti. Büyük pankartlar koyduk. Artık burada Sağlık Bakanlığımız vatandaşımıza hizmet ediyor diye. Devralınan binalar açısından operasyon büyük ölçüde tamamlanmış durumda ama kuvvetli şüphe olanların büyük bir çoğunluğunu açığa aldık. Haklarında işlem başlattık. Açığa aldıklarımızın hepsi otomatikmen memuriyetten çıkarılmayacaklar. Bu bir inceleme sonucunda gerçekleşecek.
Darbe girişiminde yaralanan gaziler ücretsiz tedavi edilecek. Gazilerin masrafları SGK tarafından karşılanacak. İlave ücret talep eden sağlık kuruluşları cezalandırılacak. Sosyal Güvenlik Kurulu gazilerin tedavilerine ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada terörle mücadele kanunuyla hainlerle mücadele eden, gayret gösteren, yardımda bulunan ve her türlü fedakarlıktan kaçınmayan gazilerin her türlü sağlık yardımından ücretsiz olarak yararlandırılacakları hüküm altına alınmıştır ifadeleri kullanıldı. Buna göre gazilere her türlü sağlık hizmeti ücretsiz verilecek. Özel sağlık tesisleri de dahil olmak üzere hiçbir sağlık kuruluşuna ilave ücret ödenmeyecek. Buna rağmen ilave ücret talep eden sağlık kuruluşları hakkında gerekli işlem yapılacak. İstanbul'da ücretsiz toplu ulaşım hizmetlerinin hafta sonuna kadar uzatıldığı bildirildi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, şehirdeki toplu ulaşım araçlarının 31 Temmuz Pazar gününe kadar ücretsiz olmaya devam edeceğini söyledi. İstanbul'daki toplu ulaşım hizmetleri 15 Temmuz darbe girişiminin ardından ücretsiz verilmeye başlanmıştı. İşitme engelliler haber bültenimizin sonuna geldik. Hoşçakalın. Başının da sonuna geldik sayın seyirciler. Gün boyu güne yansıyan haberlerin